Ben İsmail Demirhan. 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Çeyizci A'dan Z'ye her şeyini tamamlıyoruz. Müşterilerimize en iyi şekilde hizmet veriyoruz. Eksiksiz bir şekilde. Önce kaliteye önem veriyoruz. Müşterilerin memnuniyeti bizi daha da başarılara itiyor. Gelin bohçasında olması gerekenler havlu, nevresim, çarşaf, yatak örtüsü, bornoz takımı, uyku seti, patik, lif ve bunların yanı sıra sadece çeyizlik değil, halılarımız var, perdelerimiz var, yatak örtülerimiz var. Demirhanlar Çeyiz olarak hem Korkuteli'nde hem de Bucak'ta firmamız var. Daha da geliştirmeyi istiyoruz. Müşterinin memnuniyeti ön plana çıkarıyoruz. Müşterinin memnuniyeti her zaman için bizim için çok önemli. Kaliteyi daha çok önem veriyoruz. Kaliteli ürün satıyoruz. Ürünlerimizin devamlı arkasındayız. Halkımıza daha iyi hizmet vermek için her türlü gece gündüz çalışıyoruz. Damat bohçasında olması gerekenler iç çamaşır, terlik, eşortman takımı, gecelik, lif, havlu bunlar mevcuttur. Demirhanlar Çeyiz olarak sadece bunlar değil, halı, perde, ev tekstili, her türlü ürünlerimizi müşterinin memnun kalması için her türlü elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çeyiz hazırlığının fiyatı 1500 ile 3000 arası değişmektedir. Piyasa şartlarına göre değişir. Ama en uygun fiyata Demirhanlar Çeyiz olarak Burdur, Bucak ve Korkuteli Antalya'da hizmet vermekteyiz. 20 yıllık tecrübemizle kaliteyi ön planda tutuyoruz. Her zaman çeyizin en iyisine olmasını istiyoruz. En iyi modelleri seçiyoruz. Tekstil başkenti Denizli ve Bursa'dan temin ediyoruz. Fuarlarımıza katılıp daha çok müşterinin memnun kalması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çeyiz firmasında müşteri memnuniyeti, müşteri ürünü kullandıktan sonra biz devamlı müşterinin arkasındayız. Müşterimiz kullandığı ürüne garanti veriyoruz ve her zaman kaliteyi ön planda tutuyoruz. Kaliteli üründe felsefemiz devamlı kaliteli üründe Demirhanlar ailesi olarak, çeyiz olarak her türlü müşterinin arkasındayız. Gençlerimize önerimiz, zaman zaman kampanyalarımız oluyor. Kampanyalarımızdan yararlandırmak istiyoruz. Bunların yanı sıra kampanyalarımızdaki çeşitli ürünlerimizi kaliteli ve uyguna vermek için elimizden gelen gayreti göstermek istiyoruz. Gençlerimize yatak örtüsü, bornoz takımı, havlu, nevresim takımı, uyku seti uygun fiyata vermek için her zaman kampanyalarımız devam ediyor. Kaliteyi ön planda tutuyoruz.
İnternet üzerinden alışverişlerimiz günübirlik kargomuzla devam etmektedir. Ürünümüzün her zaman arkasındayız. Ürünümüzü zaten müşterilerimiz gördüğü an anlayacak kalitesini ve her şeyini. Biz ürünün arkasındayız. Facebook, Instagram ve e-ticaret programından da bizi takip edebilirler. Günübirlik kargolarımız mevcuttur.